Bir anda yoksullaştık, yani bir anda elimizde olan artık yok. E, ve e, böyle bir takım pansuman yöntemlerle, bir takım yine doların kurulunda olduğu gibi yine dalgalı yöntemlerle çeşitli önlemler alınmaya çalışıyor. Bu önlemler de sonra bir anda ortadan kaybolabiliyor. Ve bunlar e, zaten umut e, yani tek koşul umut olduğu bir ortamda, umudu da dalgalı bir seyredişe e, yönlendirmiş oluyor. Evet. E, ve hani e, aslında bir çocuk benzetmesi burada. Bilemiyorum doğru olur mu. Yani dünyaya geliyor bir çocuk konuşacak dili yok, gözler elinde gördüğünden tam olarak şeydi elinde gördüğü bildiği her şey bir anda yok oluyor. Geri gelecek mi kaygısı, bir anda başına yanaşan bir ebeveyn o da bir anda yok oluyor. Tam olarak ihtiyaçlarını gideremiyor gibi bir tablo var ortada. Yani çok öyle. kökensel, çok kökensel, çok yani yaşamsal bir takım ihtiyaçların bir anda sunulduğu, ortadan kaybolduğu ve en temel diye bildiği şeyleri aslında bir anda ortadan e, yok olduğunu gören bir insan, bir toplum var şu an e, içinde bulunan. Bu da hani önlem almayı aslında zorlaştırabiliyor. Yani hani çünkü çok büyük bir yani şu çok doğal bir ihtiyaç. E, ekonomi düzelsin diye bir e, yönetenlere güvenme ihtiyacı ve ardından onların önerdiği yöntemleri uygulama ihtiyacı. Ve onların yok olmasıyla tekrar bu sefer e, eski dertlerini unutup e, yeniden o pansuman tedavilerle, hani tabiri caizse, bir şekilde e, yolunu bulma ihtiyacı. Yani bir varmış bir yokmuş hikayesi sürekli bir e, tekrarlama içerisinde. Bu durumda e, bahsettiğiniz e, çözüm yöntemleri de aslında e, dayanağını yitirmiş gibi olabiliyor yani hani ses çıkaracağız ha ses tamam susturuluyor ardından yeniden konuşma hakkı veriliyor. Bu konuşurken tam bir şeyler söylenirken bambaşka sorunlar. ama anladığım kadarıyla bu örgütlü bir dayanışma sisteminin oturtulması bu konuda belki de umutsuzluk açısından temel yaklaşımı teşkil ediyor. Bütün dezavantajlara rağmen evet haklısın. Yani bu süreç insanı yalnızlaştırdı, korkuyla birlikte izole etti, atomize etti birisiyle bir araya gelme şansını ortadan kaldırdı giderek. Çünkü bir araya gelmek riskli. Artı bir insanın bir araya gelmeyle ilgili o bir kolektif bilinci de kayboldu. Eleştirel bilinç kayboldu, zayıfladığı için insanlar çoğunlukla tabiyetle, yani güçlü olana tabi olarak onun saladığı olanaklarda hayatta kalmayla ilgili bir yapı isteleştirdikleri için ki eğitimsizlik, yoksulluk bunu da yaratıyor. Eğitimsizliği öğrenememeyi, Eğitim sistemi de zaten insanları özgür, eleştirel düşünen değil de var olan bir bilgi, verilen bilgiye olduğu gibi kabul edip ona uyum sağlayan biri olma yolunda bir süreç olunca dediğim gibi atomize oldu. Bütün bunlar dezavantajlar ama e, bir şey e, yaşam varsa umut vardır demiş Hawking bütün yapay zekanın e, o korkucumuzdan hemen ama her şey kendi zıddını doğru. Bütün bu süreç onu ortadan kaldıracak süreci de üretme potansiyeline sahiptir. Elbet bütün bu dezavantajlara rağmen o dayanışmanın, o biriyle ötekinin bir araya gelip, farklılıkları değil ortaklıkları bir araya getirip, farklılığı zenginlik saydığı bir dayanışmasını, kolektif ilişkisini yaratacaktır. Ne yaparsa yapsın. Egemenler kolektif olanı ortadan kaldıramadılar tarih boyunca. Bir de şu çok önemli. Şimdi bu mutsuzluk, umutsuzluk içinde bir babanın, bir annenin çalışan, birinin çocukla sağlıklı tutarlı bir ilişki yürütmesi de çok zor oluyor. Evet orada da korkutucu bir şey var. Babayla, anneyle sağlıklı bir ilişki yürütemeyen, tutarlı ilişki yürütemeyen, bağlanma sürecinde örselenen, sağlıklı bir özdeşim nesnesiyle karşılaşmayan, o mutsuz yüzle her gün bir araya gelen, pesimist olan bir çocuğu bu pesimizmden çıkaracak bir gerçekten umut ışığına ihtiyaç var. O da aslında yani Roluma çok güzel demiş yani cesaret umutsuzluğa rağmen ilerleyebilme yetisidir. Aforizmatik bir cümlesi herkes kullanıyordur ama çok dolu bir cümle evet. Cesur olmak gerekiyor. Bu bireysel olarak tek başına da cesur olmak gerekiyor. Kurum olarak, dernek olarak da cesur olmak gerekiyor ki bu cesaret o korkan insanları o gömüldüğü korkudan çıkartsın. O tekleşmiş atomize bireyi ötekinin yanında biri daha varmış benle bir fark etsin ya da bütün o birlikleri gözünü kapattığı görmedi o topluluklara dönsün ve a birileri var e, çok insani temel hakları için sesini çıkartan e, buna yönelsin hani bu umutsuzluğa izin vermememiz e, gerekir diye düşünüyorum yani bütün bu çabalarımız bu umutsuzluğa prim vermemek için bütün dezavantajlara rağmen hani böyle konuşmayı tercih ederim aslında. Genel olarak yani bütün bu umutsuzluğu, belirsizliği, yoksullaşma, eşitsizlik ortamında e, birçok ruhsal tepkin olabileceğini ve bütün bunların aslında evet. bir şekilde yine bahsettiğiniz yöntemlerle en azından böyle başlayarak bir umut ışığının olduğunu anlıyorum. Travma bize evet örseledi bizi travmalar. Birçok şey travma. Yani illa da işte DSM-5'in tanı ölçütlerindeki travma tanı gibi hayatı tehdit edici, işte fiziksel ruhsal bütünlüğü bozucu bir şey olmasa da örselenmişliklerimiz çok. Ki birçok bütün bahsettiğim çerçeveyi de yapmaya yatkın eğilim. Ama bu travmalar bizi incitirken aynı zamanda güçlendiren bir yanı var. Onlarla güçleniyoruz da. Travmamızı kabul edip başa çıkıp e, onunla uğraştığımızda bir hem ruhsal olarak güçleniyoruz ama bu güçlenmenin en önemli dışsal kaynak. Yani ötekiyle sosyal olanla olan bağ kurduğumuz zaman o sosyal destek sistemi çalıştığı zaman güçlenmemiz daha da artıyor ve daha da e, hayatı değiştiren, müdahale edebileceğimiz bir potansiyele ulaşıyor. O nedenle travmalarımızı işte yıldırıkt kaynağı gibi görmek evet örseleniyoruz ama onun içinden çıkarken de güçlenebileceğimizi aklımızda tutmakta fayda var. O nedenle yani herhalde bir örgütlü danışma sözcüğünü her zaman aklımızda zihnimizde bir yerlerde tutmamızda fayda var diye düşünüyorum bütün umutsuzlukları yok ederken. Ama şunu talep edelim yani mesela bugün Türkiye'nin sağlık sistemi 80'lerden sonra başlayan o yeni liberal politikalarla ki 2002'den sonraki bunu çok sağlıklı dönüşüm projesiyle beraber artan ilmesiyle bizim e, sağlık sorunlarımız olduğunda, ruhsal sorunumuz olduğunda yardım alacağımız mekanizmaları, kamusal mekanizmalar yok eden bir evrim gösterdi. Sağlık ticarileşti alıp satılan metaya dönüştü. Sağlık sistemi tamamıyla özel sağlık sistemine entegre edildi. Yüzde olan özel sağlık sisteminin sağlıktaki payı yüzde ellilere vardı, eşitledi ki kamu, adı kamu olsa bile özel sağlık sistemiyle uygun bir entegrasyon. Şehir hastaneleri bunun? Senin çalıştığın çok önemli bir örneği. O hale geldi, ticarileşti. Kamu hizmeti de ticarileşti. Taşeronlarla vesaire ya da personel e, politikalarıyla. E, bu bağlamda kamusal anlamda örselenen bireyin bu ruhsal sorunu çözmek için ulaşabileceği kanallar da zayıfladı. Kamusal bir kanal kalmadı neredeyse. Özel hastaneye gitmek, tedavi sağlık hizmeti almak durumundasınız. Koruyucu ruh sağlığı hizmeti yok. Önleyici ruh sağlığı hizmeti yok. Ve de aldığınız hizmeti çok yüksek paralarla almak zorundasınız. Kriz merkezleri bir dönem düşürdü yok. Yani Travma yaşanan, örselenen, depresyona giren, intihar riski yaşayan, yoksullaşıp hayatını sürmekte zorlanan, içine gömülmüş olan bireyin gidip de alabileceği kamusal bir ruh sağlığı sistemi yok. Şimdi yok. Total, yani kağıt üzerinde şeyler var. O yüzden bu da dayanışmayı gerektiriyor. Bunu talep etmemiz gerekiyor. Bunu talep edebilecek işte sağlık örgütleri, meslek örgütleri gerçekten halkı da hastaları da yanlarını alarak onlarla birlikte bunu talep edip bunu bir gerçekliğe dönüştürmesi gerekiyor. Yani biz bu özel sağlık sisteminden kurtulmadığımız müddetçe yani yaşadığımız ulusal sorunları çözebilecek mekanizmalara da kolaylıkla ulaşamayacağız. Bir insan hakkı olarak ulaşamayacağız. Ancak bir alışveriş olarak ulaşma durumumuz oluyor ne yazık ki. Yöneticilerin de ekonomik krizle mücadeleyi sadece ekonomik ya da böyle finansal bir önlem paketleriyle değil de belki de toplumun farklı güven kapılarını açarak da sağlaması gerektiği sonucu çıkıyor buradan. Sağla erişim, kendini ifade edebilme, bu gerek bireysel bazda, başvuru bazında, hizmet alabilme bazında, gerek örgütçe sesini duyabilmek bazında bir girişim olması gerekiyor gibi anlıyorum. Devletler niye var olduklarını söylüyorlar? Devletler ve yönetimler diyor ki biz halkımızın bütün ihtiyaçlarını, onların güvenliğini uzun sağlamak için buradayız. Evet, sağla o zaman sağlamalarını talep etmemiz gerekiyor. Siyaset niye var? Siyaset Aslına bakarsanız gerçek anlamıyla insanların daha mutlu, huzurlu yaşadığı, yaşayacağı, gelecek kuracağı bir dünyayı biçimlendirmek için kullanılan bir araç. Birileri daha çok zengin olsun diye değil. O nedenle devletin gerçek asli görevine dönmesi için bizim talep etmemiz gerekiyor. Siyasetin gerçekten insanlık lehine bir etkinlik olmasını sağlamak için de siyaseti onu dönüştürmek gerekiyor. Bu, bu ancak yani bir kurtarıcının gelip de yapacağı değil de Hani çok geleneksel bir sözde üretimden gelen gücümüzü kullanmak diyor ya, emekçiler. Hani grev yaparken gerçekten bizim bir bu bireyi, toplumun bir bireyi bir insan farklı özellikleriyle renkleriyle bir insan olarak varlığımızın bilincinde olarak bunu talep etmemiz gerekiyor. Biri gelip bizi kurtarsın diye değil. Ben öyle düşünüyorum.